Hanım, gözünü sevdiğim, sen suyu hazırla, suyu ısıt. Mecbur yapacağız. Başka yolu yok, gözünü sevdiğim. Ne yapalım gözünü sevdiğim. Emir bu, devlet emir verdi ya. Sayın Cumhurbaşkanı emir verdi. Yapacağız, ne yapalım artık. Gözünü seveyim, zorluk çıkarma bak. Resmi görev bu. Hadi sen suyu ısıt, ben gel. Tamam, ben bir Raif abiye bir şey danışacağım. Sen bak işine. Ali, selamünaleyküm Raif abi. Nasılsın inşallah? Raif abi, Allah razı olsun. Bir müşkülüm var Raif abi ya. Çok müşkül durumdayım abi. He? Yok yok, para pul değil abi. Para pul her zaman sıkıntımız var da. Onun için rahatsız etmedim seni Raif abi. Raif abi, şimdi devlet bize bir görev verdi abi. Resmi görev. Evet abi. Yok, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına verdi abi. Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ya. Ne? Abi Sayın Cumhurbaşkanı konuşma yapmadı mı? Sen televizyon izlemiyor musun? Basın takip etmiyor musun abi? Dedi ki nüfus artışımız giderek düşüyor. Buna müsaade edemeyiz dedi. Buna müsaade ede. Abi bu emir işte. Çoğalın demek istiyor. Çoğalın. Daha çok çocuk yapın. Emir abi bu. Ben vallahi sabahaca uyuyamadım. Döndüm durdum abi. Neyle mi geçinecek? Vallahi abi ben de kara kara onu düşünüyorum ya la. Zaten iki tane bebe var. Bu üç olacak abi. La zeytinyağı olmuş şu fiyat. İnsanlar artık bardağıyla yağ alıyorlar. Vallahi bak. Bakkala gittim, bakkal öyle ölçüyor. Torbayla aktarıyor bardağı. 5 liraya zeytinyağı alıyor. O kadar kötü durum yani abi. Abi şimdi kafamı karıştırma. Ben sana ne soracağım? Şimdi bu bir resmi görev ya abi. Ben çocuk yapacağım sonuçta mecbur. Yapacağız yani. Acaba dedim yatağa girerken resmi görev ya, takım elbiseyle mi gireceğiz? Kravat takmak gerekiyor mu? Bunları sana sorayım dedim abi. Ali, Ali, Allah Allah. Akıl danışacak dedik lan, ne kapatıyorsun suratıma? Giysem mi ki takım elbise?